Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neyse, bu soruma yorumlarda cevap verin. Evet, bugün sizlerle birlikte bu evin bir köşesine yeşil ekran yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeşil ekran yapmam gerekiyor. Çünkü bazen video çekiyorum. Ya buraya yapacağım. Bunu kaldıramadım arkadaşlar. Buna kalkmadı. Kusura bakmayın. Ya buraya yapacağım ya da şuraya küçük bir alan yapacağım. Bakın şunlar aha bunlar kalktı bu sefer. Gerçekten bu arada gerçekten kalkmıyorlar. Neyse. Yeşil ekran yapalım birlikte. Belki siz de bakıp yapmak istersiniz. Bundan alacağım da bunlardan kaç tane var acaba? 8 tane var. Tamam. Şuraları yaparız. Buralardan bunlardan alırız. Pişireceğim. Ey, olmuyor. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Dur yapacağım. Yavaş yavaş götürüp yapacağım. Bak çok sinir oluyorum böyle şeylere, biliyor musunuz? Bak harbiden çok sinir oluyorum böyle şeylere. Hı. Küçük bir bölme yapacağım arkadaşlar sadece. He, bunlar havadaymış, o yüzden olmuyormuş. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Boşuna bağırdım. Bunları yapmayacaktım bu arada, bilerek dedim ki olduğu gibi. Ya ben yapmayacaktım normalde. Bu şekilde yapacaktım. Buraları kaplamaya çalışıyordum arkadaşlar ben. Şimdi oldu. Bakın oluyor. Ben bunu olmayınca çok sinir oluyordum. Önceden video çekmeye çalışıyordum. O videoda olmuyordu. Ben sinir video kapatıyordum arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben şimdi sorun şurada şimdi. Önce ben bu yerleri bir yapayım. Çünkü ondan sonra olmuyor. Tamam. Tamam. Şimdi buraları yapabilirim. Ay pardon. Heh. Yeşil ekran. Çok da büyük yapmaya gerek yok. Ben küçük bir yer bile olur benim için.
Ya adam kendi şeyini
O zaman bir şey diyeceğim.
Burada inşallah güzel olur. Aklımda böyle bir yer var. Hatta bir köşesini masa yapacağım. Diğer köşesini fotoğraf çekme gibi gibisinden. Öyle diyeyim size. Bu arada çok güzel olacak diye düşünüyorum. Burayı böyle yapacağım. Burayı da böyle yapacağım. Ya da yok, şunu bir düzeltelim. Bu değil, bu değil, bu değil. Sen kal. Tamam o. Sen de kal sen. Evet. Şimdi şuraya bir tane koyuyorum. Ya ve bu şekilde oluyor. Şöyle giriyorsunuz, böyle güzel bir yeşil ekran alanınız var. Sonra şunları sanki birazcık içeri çekmemiz gerekiyor. Tamam, buradan zıplayarak girersiniz diye zıplayarak girelim. İşte şu, birazcık daha büyük mü yapsam acaba? Bence birazcık daha geniş yapayım. Çünkü böyle olmadı, çok dar ve ay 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 ay. Benim ayağım birbirine dolaşıyor, yemin ederim. Acele etmeye çalışmıyorum ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Bunu bir kaldır, şunu bir kaldır, şunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu. Bunlar ne? Bunları yere yatırmak istiyorum ama nasıl yere atacak ya? Pardon. Tamam. Tamam, bunu buraya kadar getireceğim. Bunu buraya koyacağım. Bu şekilde olacak. Heh. Şuraya bir tane lazım. Şunu da direkt şöyle değil. Öyle olmayacaktı ama olsun. Bunu atalım. Şuradan şunu alalım. Düz yapalım böyle. Heh. Şimdilik oldu. İyi bulur sultanları.
Şimdi yere atılan yeşil şeylerden var mı acaba? Onlardan da değil, onlar da değil, onlar da değil. Şunlara mı kullansam acaba? Buralarda böyle olsun canım, ne olacak sanki? Bence oldu bu sefer. Bence bu sefer böyle küçük bir... Bence tatlış aldı ya, küçük. Bence çok güzel aldı diye düşünüyorum. Küçük ve orta boylu bir yer oldu. Bu arada video bayağı uzun sürdü diyecektim ama bence çok kısa da sürdü bence. Şuraya sadece bir çalışma masası eklemem gerekiyor. Çünkü böyle bir şeyler yaparken böyle bir video çekmek istiyor canım belki orada. Ya da oturup fotoğraf çekineceğim. O yüzden bir tane çalışma masası gerekiyor. Ve çalışma masam nerede benim? Nerede benim?
32, 39. 10, 20, 30.
Bunlardan kullanmayayım. Şunlardan kullanayım değil mi? Ay sesim niye böyle çıkmaya başladı o. Hastayım da o yüzden. Bundan kullanayım. Bilgisayardan video düzeni. Sonra bir de puf koyalım. Mükemmel. Şöyle bir azıcık yukarı kaldırmamız lazım. Heh. Bu. Evet, yaptım yeşil ekran bölgemi. Fotoğraf çekim alanım bu şekilde böyle olacak. Hadi ilk fotoğrafımızı çekip atalım mı? Ay ne yapıyorum ben be?
Yanlış yaptım. Ben
Bunu çekip indireceğim.
Hiç boş yok.
Çektim. İndirdim. Evet, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.